E, salonda
Tam girmeden önce heykel salonuna.
e, bu taş yontuculuğunun olduğu alanın tam köşesinde artık heykel salonuna girmeden hemen önce çok enteresan bir heykel karşılıyor bizi. E, bu da Letoon'dan, Letoon e, kutsal alanından, e, yine Antalya'da yer alan bir kutsal alan, Antalya ili içerisinde diyeyim, Ksantos'a yakın. E, oradan ele geçmiş bir heykel. E, burada yine çok detaylı göremediğimiz için slaydını koyduk. E, arkasında da enteresan bir tabela var. Yüzlerce parçadan birleştirilmiş bir heykel bu. Slayda tekrar gelebilirsek orada detaylı göreceğiz. E, tabelada da şeyi tartışıyorlar. Yani e, bunların nasıl ele geçtiğini. Bu Letoon'da büyük bir tapınak e, var. Üçlü tapınak, Leto, Artemis ve Apollon'a adanmış bir tapınak yapısı ve orada büyük bir yangın çıkıyor ve oradaki e, sergilenen altı tane heykel, mermer heykel. Zannedersiniz ki taş yanmaz ama yanıyor. Ee, özellikle de mermer e, yüksek ısılarda biliyorsunuz kirece dönüşüyor. Dolayısıyla mermer ateşten çok zarar görebiliyor. E, ve bu altı heykel yanarak e, yıkılıyorlar ve yerinde yıkıldıkları, döküldükleri yerde ele geçiyorlar. E, bin dokuz yüz altmışlarda yapılan kazılar esnasında bu altı heykelin milyonlarca parçası e, sağ altta gördüğünüz kasalarda bir araya getiriliyor ve daha sonra artık tam bir böyle ustalık işi e, hepsi bir araya, bir araya getiriliyor ve karşımıza bu çıkıyor. Şimdi bu noktada aslında tartışmamız gereken birkaç konu var. Bugün olsa bütün bu parçalar, bu kadar zarar görmüş bir eserin bu, bunca parçası belki bir araya getirilmez. E, bu çok Aslan da burada aramızda galiba. E, restoratör Aslan, geçen bize bahçe e, kültürünü anlatan. E, binlerce parçanın bir araya getirilmesiyle oluşan bu heykel bize nasıl görünüyor? Estetik mi? Değil mi? Bilimsel mi? Değil mi? Biz bundan ne çıkarımda bulunuyoruz? Ne öğreniyoruz? Onun varlığı müzede sergilenmeye değer mi? Bazılarınız der ki bence bu güzel değil ama estetik kaygıyla mı sergiliyoruz, bilimsel kaygıyla mı sergiliyoruz, bunu neden ayağa kaldırıyoruz gibi böyle birçok tartışmaya e, yer veren bir heykel aslında.
Ve müze.
Herkesin, evet müzemizi o yüzden çok seviyoruz. E, herkesin düşüncesi tabii ki de kendine e, ama bu tarz tartışmalara izin veren bir heykel olduğu için onun varlığını seviyoruz. Evet, şimdi bir sonraki salona geçebiliriz. Şimdi artık e, biliyoruz bayağı uzadı. Aslında biz de böyle kendi kendimize muhabbet ediyoruz bir yandan. E, yanımızda bulunduğunuz için size ayrıca teşekkür ediyoruz. E, ama uzat, uz, uzadı biraz, onun da farkındayız. Neyse artık bu, bu geceyi de bizimle geçirmiş olacaksınız artık, ne yapalım.
Ama en güzel yere geldik.
yirmi üç Nisan'ı hep beraber kutluyoruz. E, evet, içinde bulunduğumuz salon e, ve bundan sonraki salonlar lahitlere gelene kadar e, Perge'den ele geçmiş heykellerin sergilendiği salonlar. Tabii ki de bütün heykelleri teker teker anlatmayacağız. Ee, dediğim gibi hem buradan hem daha sonra inşallah gelip gerçeğini görürsünüz. E, çünkü gerçekten bu eserler detaylarıyla varlar ve onlara saatlerce bakmanızla yaşıyorlar. E, öyle güzeller. E, size sadece burada küçük birer tadımlık vermek istedik. Şimdi bu salon İmparatorlar ve İmparatoriçeler salonu diye biliniyor. E, ortadaki eserler imparator ya da imparatoriçe değiller e, ama çok güzeller, çok süslüler. E, dans eden kızımıza yaklaşabilir miyiz lütfen? E, buradaki
Dans eden diyor müze diye hep müzede duyuyoruz ama dans eden mi gerçekten sence?
dans ediyor gibi görünüyor, evet. <laughs> Yani, hani, e, ya da salına salına yürüyor diyelim. E, şimdi
Yani galiba üslup olarak şeye de benziyor. Ee, bu Sagalassos'taki e, daha erken dönem ama Heron'un altındaki dans edenler, dans eden kadınlar frizi var ya, oradaki etek tutma pozisyonu ve kolunu atma pozisyonu benziyor gibi görüyorum ben.
Hmm. Evet. Ha.
Yani o diğeri böyle bizzat yüzde yüz gözümün önünde değil ama e, onu hatırlatıyor bana. O yüzden de dans ediyor. Yani o figürler çünkü belli kalıplara sahip.
Geçmiş, geçmiş oldu.
Bu belli kalıpların içinde olduğu için dans eden diye isimlendirmiş olabilirler.
Anladım.
evet.
Yoksa bir şey efekti de var, haklısın. Böyle rüzgardan sanki elbisesi savruluyormuş da elbisesini tutmaya çalışıyormuş gibi de bir görünüm var yoksa. Ama e, üslubundan dolayı muhtemelen öyle isimlendiriyorlar.
Evet, bu dansçı heykelinin e, tam hikayesini bilmiyoruz çünkü herhangi bir yazıtla ele geçmemiş. Yazıtla ele geçmeyen heykeller hakkında sadece biz fikir üretebiliriz. E, fakat ne görüyoruz? İki değişik renkte mermerin bir arada kullanıldığını görüyoruz. Saçlar e, koyu renkli mermer, kıyafet koyu renkli mermer e, ve kollar çıplak ten, yüz beyaz mermerden yapılmış.
Beyaz.
Bunu aslında Afrodisyas'ta da gördüğümüz bir stil bu.
E, burada da güzel bir <laughs>
At. At geldi. Ama at tek mermer değil mi?
at gri mermerden.
Ama üstüne binicisi de mi?
Binicisi beyaz mermer ama binicisinin bir tek bacağı koyulmuş.
Ha. Bacağı var.
Burada güzel detayları gördüğümüz bir video izliyorsunuz. Ee, bunu kendiniz açarsanız daha hızlı ilerler herhalde. Bilmiyorum İstanbul arası nasıl e, iletişim. E, detaylara gelecek olursak üzerinde çok ince e, ipekten veya çok ince pamuktan bir elbise var. Elbisenin kemeri sıkı değil, böyle göbek deliğinin iyice altına düşmüş artık, çok serbest kalmış. Elbise üzerinden dökülmekte. E, göğüsleri çok belirgin, göbek deliği çok belirgin. E, böyle gerçekten evet gibi bir hissiyat var.
Islanmış da üstüne yapışmış gibi. <laughs>
E, zira bu burada gördüğümüz, bu salonda gördüğümüz eserlerin hepsi hamamdan ele geçiyor zaten. Böyle bir e, ıslak durum söz konusu zaten. E, ama bu dansöz heykelinin e, hem tek başına serbest duran elbise kıvrımları, böyle uçuşan o elbise, hiçbir destek olmadan uçuşan o mermerin uçuşmasını sağlayan ustalık e, ve iki mermerin bir arada kullanılmış olması gerçekten e, onu efsanevi bir heykel yapmaya yetiyor.
Acaba bu da boyalı mıydı?
Hepsi boyalıydı. Evet.
Bunu boyamasalar <laughs> olmuyor muydu?
<laughs> Evet, hepsi boyalıydı.
Belki hamamda sıcak falan boya tutmamış.
Şimdi
<laughs>
<laughs>
Tamam ya. <laughs> Sağ ol.
sağa sağa dönersek, <laughs> e, sağda e,
Uuu.
biraz daha sağda bir heykelimiz daha vardı ama açımız iyi değil onun için. E, tam şu ortadaki nişte duruyor. Slide'ı açarsak orada göreceğiz. Hı.
Hı, geldi.
E, şimdi bu heykeli niye göstermek istedim? Hem e, Lucius Verus isimli bir imparator kendisi, e, hem heykelin kendisi benim şahsen hoşuma gidiyor, işte kıvırcık saçları, o derin kıvrımlı sakalları, hem de başın iki tarafında bu bacaklar var. Ve bize neyi anımsatıyor bu? Burdur Müzesi'ne gittiyseniz, Sagalassos'u gezdiyseniz veya bir şekilde gördüyseniz oradaki e, Hadrian ve Marcus Aurelius heykellerini anımsatıyor bize. O dev başlar ve o dev ayaklar. E, Ozan, sen kimin ortaya çıkışında oradaydın? Marcus'un mu?
Marcus, evet.
Marcus ortaya çıkarken Ozan oradaymış arkadaşlar. Ee, bir gün Ozan'la Sagalassos.
Benim kendi çalıştığım alandan çıktı yani direkt şey, her aşamasını görebilme fırsatım oldu.
Hangi yıldı?
iki bin dokuz.
iki bin dokuz. Yani bir gün Ozan'la Burdur Müzesi ve Sagalassos gezmenizi şiddetle tavsiye ediyorum.
Evet.
Ee, şehirler arasındaki bu benzerlikleri göstermek için aslında seçtim e, Lucius'u. E, ve tekrar hatırlatayım, bu devam edebiliriz, salona tekrar geri dönebiliriz. E, bu salondaki eserlerin hemen hemen hepsi hamam, Güney Hamam yapısından ele geçti. Bilimsel kazılarla ele geçtiler. E, hepsi modern çağda ele geçtiler. Dolayısıyla hem kontekstleri iyi biliniyor. Hemen sağda bir heykelimiz var, onunla ona bakacağız. E, hem kontekstleri, bağlamları iyi biliniyor hem de güzel bilimsel kazıları yapılmış. E, burada küçük bir büstümüz var. E, müzenin başka bir yerinde, diğer büstlerin arasında duruyordu. Daha sonra onu buraya getirdi, e, getirdiler.
Bu kadar küçük bir heykel için büyük tabela. <laughs> Yani bu demek ki <laughs> önemli şahsiyet.
Evet, bu kadar bu kadar küçük bir heykele bu kadar büyük bir tabela. E, slaydı açarsak detaylı çekimini göreceğiz. Kendisi Antinoos. E, Antinoos Bursalı, pardon Bolulu bir genç. E, bu Bolulu genç on bir on iki yaşlarındayken e, imparatorluk topraklarında eğitilmeye başlanıyor. Ve Hadrian e, o sırada imparator. Hadrian onu bir favori olarak seçiyor, bir gözde olarak seçiyor, onu eğitiyor ve daha sonra Antinoos e, henüz on altı on yedi yaşlarındayken Hadrian'ın ekibine katılıyor, onun kortejine katılıyor ve Hadrian'la beraber e, Akdeniz turuna katılıyor. E, gördüğünüz gibi doğumu milattan sonra yüz on bir, ölümü yüz otuz, çok genç yaşta, yirmi bir yaşında. Doğru mu hesapladım? Hayır. Ya sosyalciyim ben şimdi. Ben yaptırmayın böyle hesaplar ya. Koydum oraya işte.
Kendi kendine hesapladın. Ne gerek var? on birde otuzda geç.
Kaç yaşında ölmüş bu çocuk?
kırk beş.
<laughs> on dokuz mu ne?
on dokuz.
Tamam on dokuz işte ne? on dokuz yirmi bir. Hayret bir şeysiniz ya.
Neyse.
Ee, on dokuz yaşında Mısır'dayken Hadrian'ın, e, Hadrian şöyle bir imparator burada, onu da e, söylemeden geçmeyelim. Hadrian, Trajanus'un evlatlık oğlu, imparatorluk babadan oğula geçiyor ama her oğul istenilen oğul olmadığı için imparatorlar kendilerine oğul seçiyorlar ve kendilerine yeni yerlerini alacak imparatorları yetiştiriyorlar. İşte Hadrian da böyle bir oğul. E, Trajanus imparatorluğu en geniş sınırlarına getiren imparator. Hadrian da o sınırları koruyabilen bir imparator. Hadrian, e, Hadrian <laughs> herhalde at üstünde ya da kahraman katırların üstünde bütün Akdeniz'i geziyor.
Gezerek.
E, ve Mısır'a ulaştıkları zaman yanında Antinoos ve dev korteji var tabii. Hangi sebeple olduğu bilinmiyor. E, sabotaj mı deniyor ona? Sa- suikast.
Suikast.
E, suikast olduğu düşünülüyor. E, suikast olabilir veya başka sebeplerle veya doğal e, sebeplerle Nil'de boğulduğu anlatılıyor Antinoos'un. Hadrian ve Antinoos arasında bir dostluktan ileri olduğu düşünülen bir ilişki var. Biliyorsunuz antik çağda homoseksüellik e, norm zaten, normal olan şey. E, Heteroseksüellik garip olan şey. E, erkekler arasındaki ilişki çok normal karşılanan, hayatın hani üzerine konuşmaya bile değmeyeceği bir e, noktası. Dolayısıyla Hadrian'la Antinous arasında böyle bir ilişki olduğu da düşünülüyor. Ve Hadrian gerçekten bu ölümün üzerinde yıkılıyor. Bu çocuğun güzelliğini görebiliyorsunuz. Bir sonraki slayta da alabilir miyiz? Ee, bu çocuğun güzelliği o denli etkiliyor ki hem Hadrian'ı hem de e, muhtemelen e, bu çocuğu tanımış, görmüş dönemin insanını e, ilk defa olarak imparatorluk içerisinde imparator olmayan birisi tanrılaştırılıyor. Ve Antinous Mısır'da olduğu için Mısır tanrısı Osiris'le birleştirilip onun adına bir kült oluşturuluyor. Onun adına anıtlar ve tapınaklar inşa ediliyor. Ee, gördüğünüz heykel, sağdaki ikili heykel grubu biri yandan biri karşıdan çekilmiş. British Museum'daki e, iki heykel bunlar. E, Hadrian ve Antinous'u gösteriyorlar. E, ve imparatorluğun birçok noktasına e, Antinous'un hem insan hali hem de böyle tanrılaştırılmış hali e, dikiliyor. Hem heykel olarak hem de onun adına anıtlar ve e, küçük tapınakçıklar inşa ediliyor. Hadrian'ın İtalya'da Tivoli'deki villasının içerisinde de onlarca Antinous heykeli yaptırılıyor. Yani büyük bir artık aşk veya sevda e, sayesinde yeni bir kült oluşturulmuş oluyor. Teşekkürler Ozan. E, işte Antinous'umuz da böyleydi. Devam edelim. E, şimdi burayı biraz hızlı geçeceğiz. E, çok fazla kişi var. Sola döndüğümüz zaman tam karşıya ilerleyelim. E, hem Hadrian hem Trajanus'u gördüğümüz e, tam karşıda. E, tam karşıda üçlü grubun içerisinde sağdaki İmparator Hadrian'dır. Şu anda ta karşımızda olan heykel ise Trajanus'a ait. Dediğim gibi Trajanus Hadrianus'un babası e, ve imparatorluğu en geniş sınırlarına ulaştırmış e, imparatordur kendisi. Sağında, solundaki küçük e, insan bir Daçyalı, e, Romanya bölgesinde. Trajanus'un, her imparatorun enteresandır, her imparatorun belli özellikleri vardır. Her imparatorun bir kere başında bir barkodu vardır. E, bu kahkülü, ona barkod diyoruz. O kahkülü e, imparatorun kim olduğunu size belirtir. Yani siz bu kadarını bile bulsanız imparatorun, sadece alnını bile bulsanız e, kahkülünden hangi imparator olduğunu az çok anlayabilirsiniz. Ve her imparatorun kendine has bir e, zaferi vardır e, ve genelde o zaferlerle tanınırlar. İşte Trajanus'un da büyük zaferi Dacia bölgesini ele geçirmesidir. E, burada da bir sembolik bir Daçyalı'yla e, karşımızda kendisi. Hemen arkayı dönersek, tam arkamızı dönersek yüz seksen derece.
Burada güzel bir heykel ile karşılaşıyoruz. Üç güzeller karşımızda. Karites diğer isimleri. E, bu kızlar e, tanrıça demeyelim de peri gibiler aslında. E, ve Afrodite'nin yardımcıları onlar. E, Afrodite'nin her işine koşan, ona işte makyajını yapan, saçını tarayan üç tane güzel kızımızdır. E, ve bu, bu poz yine e, klasik döneme has bir poz ama Roma döneminde çok fazla kullanılmış. Rönesans'ta ve modern çağlarda da üst üste üst üste tablolarda, e, resim sanatında da çok sıklıkla gördüğümüz bir pozdur. Hemen sağımıza dönersek.
Bu bir de şeyle çok karıştırılıyor. Bu Troya Savaşı için işte Athena, hmm, Afrodit ve Hera'nın işte bir de üçlü bir grubu var.
Evet.
E, o grupla bu grup birbirine çok karıştırılıyor. Yani genelde yanlış bilgi oluyor. İşte bu Athena e, ve Afrodit ve diye Hera diye işte isimlendiriliyor ama şey doğrusu Serra, Serra'nın anlattı. Onda bir bilgi vereyim.
E, bu arada Canan'ın da sorusuna cevap verelim. Evet, Hadrian'ı görmüştük Efes'te. Teşekkürler hatırlattığın için. E, tam karşımızda üç tane heykel görüyoruz. E, kırmızı alan nişin içerisindeki ikili grup ve tek başına duran kadın. İkili grup Septimius Severus, yine bir imparator ve yanındaki eşi Suriyeli Julia Domna. E, Julia Domna adından da anlayacağınız üzere çok dominant bir e, kadın. E, Septimius Severus kırk yaşını aşkın bir yaşta evleniyor onunla ve o yaşa kadar çocuğu da olmuyor. E, başka bir evliliği var ama e, erken yaşta ölüyor karısı vesaire derken çocuğu olmuyor. kırklı yaşlarından sonra bu genç güzel Suriyeli kadınla evleniyor. E, Julia Domna ile ve e, iki tane çocukları oluyor. E, bu çocuklar Caracalla ve Geta. Eğer Nemrut'a gittiyseniz orada gördüğünüz Cendere Köprüsü e, bu kişiler tarafından inşa edilmiş. Bu aileyi sembolize eden dört tane e, sütun var üzerlerinde ve her birinin e,
Üç.
evet, tabii biri, <laughs> biri çünkü e, yok olmuş. E, dört tane sütun var. Her birinin üzerinde de bu kişilerin isimleri var. Bu ailenin enteresan bir noktası artık Septimius Severus dönemine geldiğimizde üçüncü yıl, yüzyıldayız, iki yüzlü yılların içerisindeyiz. İmparatorluk böyle biraz yavaş yavaş çözülmeye başlıyor. Ufak ufak kara delikler oluşmaya başlıyor orada burada. Ve imparatorluk artık o kadar büyümüş ki kendini tek başına kontrol edemiyor. Bir kişi bütün imparatorluğu, bütün toprakları kontrol edemiyor. Ufak ufak öncesinde denemeler yapılmış. Bu dönemde bu ailenin iki çocuğu Caracalla ve Geta'ya Julia Domna şöyle bir hayal kuruyor. Biz harika bir aileyiz, mutlu bir aileyiz. Benim oğlum, benim oğullarım imparatorluğu ikiye böler, beraber e, yönetirlerse çok harika olur diye. Bir de sikke bastırıyorlar. Mutlu aile tablosu, işte ikisi yan yana, önde çocuklar.
Büyük yalan.
Her yere böyle aile tabloları yaptırıyorlar vesaire. Fakat işler öyle çok tahmin ettikleri gibi gitmiyor. Çünkü Caracalla Geta'yı annesinin kucağında bıçaklıyor. E, ve hatta bıçaklarken annesinin eline de saplanıyor bıçak. E, ve e, aile böyle paramparça oluyor. Tabii imparatorluğun da para, parçalandığı, parçalanmaya başladığı dönemdir bu. E, dolayısıyla böyle trajik bir aile hikayesi söz konusu. Daha sonra imparator olan Caracalla, kardeşi Geta ile ilgili ne varsa her hepsini sildiriyor.
Sütunlar dahil.
<laughs> Sütunlar dahil hepsini sildiriyor. Ee, burada da oldukça iyi görsellerimiz var. O yüzden çok fazla slide koymadık. Yavaş yavaş ilerleyelim. Sağımızda güzel çıplak Afrodit'imiz bizi karşılıyor. Ee, Afrodit ve Artemis aslında enteresan tanrıçalar. Çünkü e, Anadolu'nun yerel tanrıçalarıyla birleştirilmiş isimler bunlar aslında. E, burada Perge'yi, Perge'den ele geçmiş eserleri, şu sağdaki Artemis'e bir bakacağız. E, Perge'den ele geçmiş eserlerin artık milattan sonra, özellikle milattan sonra ikinci yüzyıla ait bu eserlerin büyük çoğunluğu çok böyle klasik Yunan kültürünü yansıtan eserler görüyoruz. E, fakat bu eserleri Efes'te gezerken, Afrodisias'ta gezerken Artemis'i, Afrodite'yi çok farklı karakterlerde görebiliriz. Slide'ı açarsak Artemis'in güzel yakın çekilmiş bir e, fotoğrafı var. Artemis burada çok tipik, tipik klasik Yunan kültüründe tanıdığımız avcı özelliğiyle karşımızda.
Bu müzedeki aynı heykel.
E, müzedeki Artemis. Hı hı. E, gördüğünüz gibi yine çoklu kırıklı parçalardan birleştirilmiş ama e, güzel bir restorasyon çıkmış ortaya. E, güzel bir kitonu var. Bu kısa elbiseye kiton diyoruz. Saçları toplu, yanında bir e, yaban hayvanı var. Artık tam bilmiyorum ne olduğunu. Geyik olması. Şu sağındaki geyik de solundakinin ne olduğunu bilmiyorum. Geyiktir e, Artemis'in sembolü. Hem çok narin bir hayvandır hem de tam yabani, yabanın hayatının sembollerinden biridir. Bugün hala Anadolu'da e, yabani olarak var olan bir hayvandır kendisi. Ve Artemis'in klasik Yunan kültüründeki en önemli özelliği ve e, sembolü oku ve yayıdır. Artemis de burada zaten tam işte dışarı e, sırtındaki e, sadağından okunu çıkarıp yayıyla böyle bir atışta bulunmak üzere o pozisyonda karşımızda. Ee, tekrar geri dönelim salona.
E, tam karşıya baktığımızda e, şu sağ köşede Athena'yı görüyoruz. Hem savaşın hem de bilgeliğin tanrıçasıdır kendisi. E, Artemis, e, pardon, e, Athena Zeus'un kafasından doğmuştur değil mi?
Evet. E, Metis, yani Zeus'un ilk karısı Metis ve Metis e, bir öngörüde bu bilgelik tanrıçası olarak karısı da diyorlar, flörtü de diyorlar.
Karısı demeyelim de flörtü diyelim. <laughs>
Tabii pek çok hikayenin pek çok versiyonu var. E, flörtü diyelim. <laughs> Flörtöz dönemlerinden, Zeus'un çapkınlık hikayelerinden. Metis'in bir çocuk doğuracağı ve bu çocuğun yine Zeus'un tahtından edeceği. Çünkü Zeus da babasını ve ondan önce de bu olay tekrarlanarak geldiği için, Zeus'un tanrıların başına geçmesi de bu şekilde olduğu için Zeus ya kişi kendinden bilir işi temasıyla korkuyor başına böyle bir şey gelmesinden ve o korkuyla Metis'i bir sineğe dönüştürüp e, yutuyor. Ama artık çok geç çünkü zaten Metis o anda hamile ve Zeus bir süre sonra korkunç baş ağrıları çekmeye başlıyor. Bu baş ağrılarının neticesinde işte bir artık Hephaistos'un kafasını baltası çekiciyle yarmasıyla Athena'nın yetişkin ve giyinik zırhlı bir savaş çığlığıyla kafasından doğduğunu biliyoruz. Yani buna inanıldığını en azından biliyoruz.
Yani ağır migren çekenler belki beyinlerinde bir küçük savaşçı tanrısı.
<laughs> Bir tanrıça tanıyor, taşıyor olabilirler. <laughs>
Şimdi tekrar slaydı da alırsak bunların da güzel e, detay fotoğrafları var. Zeus ve Afrodite'nin bir başka e, versiyonu var burada karşımızda. E, görüyorsunuz hem ışık hem hangi açıdan baktığınız bir heykeli nasıl algıladığınızı çok değiştiriyor gerçekten. E, o noktada yine hep söylüyoruz, yani müzeye gittiğinizde ha bir, bir heykel daha, bir heykel daha diye bakmaktansa iki üç tane heykel seçip ona böyle saatlerce bakın ve kim bilir ne detaylar göreceksiniz. Çok zevkli oluyor gerçekten. Ee, tekrar dönelim salona. Mozaikler salonuna lütfen şoför bey. <laughs>